Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere o 70 abone özel yaptığım özel introyu nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak Gacha Life ya da Gacha Club'a giriyorsunuz. Fark etmez ikisi de. Yani ikisinden de bir tane karakterden poz alıyorsunuz. Mesela ben Gacha Life şey yapacağım. Gacha Life'ı kullanacağım. Ben daha çok Gacha Life'ı kullanıyorum bu aralar. Evet arkadaşlar, şu anda Gacha Life açıldı. En son yeni bir karakter şey yapıyordum. İşte burada kendi karakterinizi düzenliyorsunuz istediğiniz gibi. Ama ben zaten karakterimi güzel bir şekilde yaptım. Buradan pozunu ayarlıyorsunuz. Mesela ben bu pozu alacağım. Sonra hide'a basıyorsunuz. Arkadaşlar sonra da ekran görüntüsü fotoğrafı alıyorsunuz. Evet. Şöyle fotoğrafımı çektim arkadaşlar. Tabii yani sadece bir tane değil, en güzeli hep iki tane pozlu oluyor. Sonra bir tane daha poz kullanıyorsunuz. Mesela neydi? İkinci pozda karaktere biraz daha değişiklik yaparsanız daha da güzel oluyor. Mesela benim birinci pozumda gözüm kapalıydı. İkinci pozumda gözüm açık. <clears throat> Mesela ne böyle, yani buradan gözünü falan ayarlıyorsunuz. Mesela ben göz olarak şunu alacağım. Sonra da body, yani şey olarak da hareket olarak da şimdi bakıyorum arkadaş hareketimi. Pek hareket bulamıyorum açıkçası. Ama Gacha Club'da daha güzel hareketler var ve 50 tane şey var. <clears throat> Yani isteyen Gacha Club'tan da yapabilir. Yani bu karakter bölümüne kadar her şey size. Yani her şey size göre. Pozlar, karakter şeyi falan yani. Her neyse şimdi bir tane poz bulabilsem hemen kullanacağım. Aha, buldum. Mesela bu poz güzel. Şöyle yine ekran görüntüsü alacağız. Sonra da arkadaşlar buradan çıkacağız. Ben çıktım.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Sonra da Paint X diye bir uygulama var. Eğer yoksa yükleyin. Ben yeni yükledim. Ve ben de sizin gibi bir videodan öğrendim. Ibis Paint X diye bir oyun, ay oyun diyorum, uygulama var. Onu açın arkadaşlar. <clears throat> Sonra galerim deyin. Sonra da artı. Sonra da arkadaşlar bir falan var ya arkadaşlar, şu. Hatta ben çizerim video şeyinde. Hatta arkadaşlar bir dakika, çizeceğim orayı. Şimdi arkadaşlar orası, burası, böyle buraya basın. Sonra böyle bir yer gelecek. Sonra burada alttaki bir dakika. Arkadaşlar arkadaşım aradı. Tabi ben numarasını görünmez yaptım. Yani numarasını editleyeceğim. Arkadaşlar şurada çok fazla ekran şeyi var, görünümü var. Şu an tıklayın. Sonra buradan kamera işareti var. Sonra buna tıklayın ve burada fotoğraflar var. İşte buradan birinci pozunuzu seçin. Yani ilk olarak birinci pozumuzu seçeceğiz. Sonra buradan boyutunu ayarlayacağız. Burada boyutu falan var. Böyle boyutunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaki şeyin bu arada buna iptal deyin, ok demeyin sakın. Arkadaki şeyi yok etme şeyini göstereceğim arkadaşlar. Burayı açıyorsunuz böyle. Sonra sihirli değnek diye bir şey var. <clears throat> Ona tıklıyorsunuz. Ortadakine tıklıyorsunuz ama sonra buradan bunu 1000 yapıyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar, kendiliğinden siliniyor. Böyle buradan siliyorsunuz. Arkadaşlar galiba olmadı. Geri alayım. Şu yukarıdan geri alınabilir. Silgi vuruşuymuş. Bana denk gelen. Ha, evet. Bir dakika bakalım. Ha arkadaşlar, neden olmadığını buldum. Sihirli değnek deyip ekrana bir kere dokunacaksınız. Sonra da şöyle tıklayacaksınız ama bir dakika arkadaşlar. Heh, karakterimize geri geldik. Şimdi bunu 30 yapalım.
Sihirli değneğe tıklıyorum. Sonra ekranı seçelim. Bunu 1000 yapalım ve evet, işte böyle bir şey olması lazım. Biraz böyle tutun arkadaşlar. Sonra şey yapınca bakın arkadaşlar böyle. Sonra şu aşağıda ok var. Galerime geri dön deyin. Sonra şurada 3 nokta var. Buradan fotoğraf kaydet PNG diye bir şey var. Sonra bunu şu an PNG olarak kaydedildi. Sonra arkadaşlar bir tane daha şey yapacağız. Bir tane daha ekleyeceğiz aynı şekilde. Sonra da arkadaşlar yine aynı şeyleri o diğer fotoğraf için de yapacağız. Mesela benim bir diğer fotoğrafım buydu. Şimdi bunu seçtik ve boyutunu ayarlayalım. Evet, ayarladım. İptal tabii ki de. Evet, yine aynı şeyler. Sihirli değnek, ekrana dokunuyorum. Bunu 1000 yapıyorum ve böyle hızlı yapacağım. Böyle yapınca yine aynı şekilde galerime kaydet deyip 3 noktada fotoğraf kaydet PNG diyeceğiz. Ve evet, öyle oldu. İşte pozlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi yazı yapacağız. Şimdi yazı için nasıl yaptığımı hatırladım. Yine bir şeyine tıklayacağız ve şuradaki kaleme tıklayıp yazı diyeceğiz. Ve metin ekle deyince de burada yazı şeyi geliyor. Ben kanalımın, hatta ben bir sonraki intromu yapacağım ama bunu. Evet arkadaşlar, ben 80 abone, 80 değil de 100 abone özel intro falan yaparım. Gacha yarın geçer. Bir sonraki ismim bu olsun. Hem daha güzel. Zaten benim isim şeyim buydu ama introyu yaptım bile. Burada böyle şerifler var, yani nasıl yazacağınızı falan çalıyor. Yani yazı tipi. Burada böyle şeyler var. Böyle yazı tipleri falan var arkadaşlar. 829 tane biçim var. Mesela ben çok güzel bir tane seçmek istiyorum. <clears throat> Hep gördüğüm şeyler var. Çok güzel oluyor. Evet, buldum. Ama yani ben normalde böyle yazamam. O yüzden pek böyle yapmayı düşünmüyorum.
Ya da hani kopyalayabiliyorum aynı şeyi. Oradan şey olabilir arkadaşlar. Ama hiç okunmuyor o zaman. Arkadaşlar bu arada bu video uzun sürebilir. Çünkü yani biraz uzun süre seçmem. Her neyse arkadaşlar. Burada istediğinizi seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Siz bunu seçmek zorunda değilsiniz kesinlikle. Sonra burada onun etrafını ayarlayabiliyoruz. Arka planını falan da, boyutunu, metnin rengini. Sonra da fırça diye bir şey varmış. Tabii ben buraları pek karıştırmak istemiyorum. Direkt şurada yeşil tik şeyi var. Sonra geri diyoruz. Galerime geri dön diyoruz. Sonra 3 noktadan yine fotoğraf kaydet PNG diyoruz. Şimdi arkadaşlar Paint X uygulamasında işimiz bitti. Bunlar şeydi. Galerime kaydet diyoruz. Çünkü hani Paint X uygulaması şeyi gerek yok. Bu arada arkadaşlar Gacha Life'ta veya Gacha Club'da fotoğraf çekmeden önce arka planını beyaz yapmak zorundasınız. Çünkü öyle daha iyi oluyor. Zorundasınız demeyeyim de beyaz yapmanız lazım. Her neyse şimdi CapCut adlı bir uygulama var. Oraya giriyoruz. Evet, buradan yeni proje diyoruz. Benim bir sürü projem var. Evet, burada yeni proje dedikten sonra fotoğraflara girince bakın arkadaşlar. Bizim fotoğraflarımız var. Tabi büyük olanlar bizim ayarladığımız. Küçükler önceki hali. Evet, burada böyle bunların ikisini de seçmeyelim en iyisi. Ha, bu arada arkadaşlar arka plan da seçmemiz lazım. Orayı unuttum. Google'a giriyorsunuz. Sonra Google'da aesthetic background diye bir şey var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arka plan lazım. Resimler deyince bakın arkadaşlar böyle arka planlar var. Benim seçtiğim resim şu. Arkadaşlar. Yani eğer onu çok beğendiyseniz onu da seçebilirsiniz. Ve aynı tür editleri kullanabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, geleceğim. Geldim arkadaşlar. Beni arkadaşım çağırdı. O yüzden videoyu durdurdum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane fotoğraf seçin buradan. Hangisi olursa olsun o fark etmez. Ben içeride en beğendiğimi seçeceğim. Mesela bu güzel. Arkadaşlar siz fotoğrafı indirin. Ben de fotoğrafı seçiyorum. Sonra da oradan resmi indir diyorum. Üstüne bası tutup. Yani bende farklı. Yani siz fotoğrafı indirin. Şu an indiriliyor.
Evet, indirildi. Şimdi buradan da işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi CapCut'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra yeni proje diyoruz. Bu arada arkadaşlar hemen halledebiliriz. Yani az kaldı. Şimdi ilk pozumuzu seçmeyeceğiz. İlk olarak arka planımızı seçeceğiz. Evet, şu an seçtik ve sonra burada ses ekle diye bir şey var. Buradan ses seçeceğiz arkadaşlar. Ben ses seçip geliyorum. Arkadaşlar ben müziğimi seçtim. Genelde müziğe göre ayarlıyorduk ama benim müziğim aşırı uzun. O yüzden biraz arka plan şeyini şey yapacağım ve şu bitiş şeyini üstüne tıklayıp silebilirsiniz. Şimdi buradan böyle bunu uzatalım. Ben çift sayı yapacağım. Yani 12 saniyelik bir şey olsun. Yani her bir tane şey olur. Her neyse arkadaşlar. Burada müziği kırpacağız. Evet, böl dedim, kırptım. Sonra sildim geri kalanı. Buradan da bindirme diye bir şey var. Buraya tıklayıp bindirme ekle diyeceğiz. Ve bakın arkadaşlar, burada böyle pozlarımız da var. Ben bunu seçtim. Aa, arkadaşlar arkası gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Onu tekrar halledelim. Yani onun arkası gözükmemesi lazım. Projeyi kaydettim ve Ibis Paint X, yani Paint X uygulamasına girdim ve yani onu halledeceğim. İlk pozumuz buydu. Düzenle diyelim. Sonra nedenini buldum. Şunu seçeceğiz arkadaşlar. Sonra da sihirli değnek, ekrana dokun ve bu bin. Evet arkadaşlar, böyle olması lazım ya, pardon. İlk söylediğimi yapmayın sakın. Yani yapmış olanlar da geri düzenlesin. Şimdi aynı şeyleri tekrar yapalım. Galeriye kaydedelim. Ha, arkadaşlar orada SEO Photo Transfer diye bir şey olması lazım. Yani ilk söylediğimi yapmayın kesinlikle. Şimdi bunu da aynı yapalım. Yani çünkü ikisi de aynı şekilde yapmıştım. İkisini de. Sil değnek. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde yapıyorum. Galerime geri dön. Bakın arkadaşlar. SEO Photo Transport PNG diye bir şey var. Buraya tıkladım.
Ve bitti. Yani en sonunda ona ayarladık. Arkadaşlar yazı da bu arada aynı şekilde olması lazım. Yazıyı da düzenleyelim şimdi. Arkadaşlar yazıyı da aynı şekilde böyle yapalım. Sonra galerime geri dön deyip ve yine aynı şekilde kaydedelim. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Şimdi seçebiliriz istediğimizi, yani o yaptıklarımızı seçebiliriz şimdi. Şimdi bindirmeden bindirme ekle diyelim. Sonra fotoğraflardan bakın arkadaşlar, böyle çıkması lazım. Yani böyle olması lazım. Ben ilk pozumu ekleyeceğim. Her bir pozum benim 6 saniye olacak. Ben yarı yarış yapıyorum. Bu arada video 11 saniye gözüküyor. Video 12 saniye yapalım. Sonra şu müziği de.
Ben çöpe atmaya gidiyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar annem geldi de o yüzden durdum. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar yani şimdi bindirme şeyinden yine buna animasyon ekleyeceğiz. Biz iç animasyonunu ekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Burada böyle şeyler var. Tabii ben şu müziği bir kısayım ama ilk olarak şunun yerini ayarlayalım. Burada güzel. Sonra animasyon ekleyelim. İç diyelim. Bu arada şunun süresini yavaşlatalım ve 6.6 saniyeymiş. Hey maşallah. 6 saniye oldu tam. Evet, şimdi animasyon ekleyebilirim. Bu da kötü. Hayır arkadaşlar, bu da kötü. Pek beğenmedim ya açıkçası. Böyle animasyonlar var. Bu güzel. Evet, ben bu animasyonu şey yaptım arkadaşlar. Sonra ufak bir kontrol yapalım.
Evet, güzel. Sonra arkadaşlar en başa gelip yine bindirmeden bir şey ekleyeceğiz. O da nedir? Şuradaki kanal fotoğrafı boş gözüküyor. Ay, kanal fotoğrafı diyorum. Kanal ismimiz. Onu da aynen ayarlayalım. Tam 6 saniye, evet. Şimdi bakalım. Ona da aynı animasyonu ekleyeceğiz ama. Bir de düzenleyelim biraz. Mesela böyle. Evet, güzel durdu. Şimdi arkadaşlar animasyonumuzu ekleyelim. Aynı animasyon. Galiba aynı animasyon. Bir bakalım. Ufak bir kontrol yapalım yine. Tabii arkadaşlar biraz şey oldu. Ama güzel. Şimdi arkadaşlar kanal ismimize tıklayıp kopyalayacağız. Evet, kopyala diye bir şey var. Bakın arkadaşlar. Burada gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldim. Evet, şimdi bakalım hemen. Evet, gayet güzel olmuş. Tabii yani burada sadece isim gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bindirmeden bir tane daha ekleyeceğim. Nerede ekleyelim? Buradan ekleyeceğim. Bindirme, bindirme ekle. Ve şimdi bir sonraki pozumuza ekleyelim. Ve bunu da video sonuna kadar uzatın. 6.5 saniye oldu bu. Bu arada şu videoda galiba uzun. 12 oldu ikisi de. Evet, sonra buna da animasyon ekleyelim. Ama bu sefer combo animasyon ekleyeceğiz. Evet. Mesela hangisi olabilir? Tabii yani durun. Buradan değil. Bakın.
Açıkçası pek güzel bulmadım. Ne olabilir? Aha, bu güzel gibi. Videoyu durduralım. Arkadaşlar bu arada müzik biraz daha uzun gözüküyor şu an. Bu müziği tam ayarlamamız lazım. Evet. Oldu galiba ama şunun bir yerini değiştireceğiz. Yani duruşunu. Yerini değiştirdik, evet. Şimdi arkadaşlar ufak bir kontrol yapacağız. Evet. İlk fotoğrafımız böyle. Arkadaşlar benim karakter hala devam ediyor. O yüzden ben bu animasyonu seçmeyeceğim. Bakalım. Bunları seçmeyeceğim. Yani aşırı fazla var. Yani çok da güzel bulamıyorum. Hayır. Şu Walter'lardan şey yapmayacağım. Döndür var. Arkadaşlar buradan seçeceğiz ama yani bayağı şey var.
Evet, güzel oldu. Bu güzel. En sonunda bulduk. Yani 2 saat oldu arkadaşlar resmen. Şimdi küçük bir kontrol. Sonra da videomuzu sonlandıracağım. Tabi introyu video sonuna ekleyeceğim. Yani o yaptığımız introyu video sonuna ekleyeceğim ve evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi burada yukarıdan indirelim. Evet. Şu an indiriliyor. Ha, bu arada arkadaşlar şunun kapak fotoğrafını ayarlayalım. İşte kapak fotoğrafı bu olsun daha iyi. Her neyse. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Sonra da videosunu introyu koyacağız ve videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, şu anda oluyor. Ben bu sefer Gacha Life'tan yaptım. Ben onu Gacha Club'tan yapmıştım ve öyle olmuştu. Öyle güzel bir intro olmuştu. Bu da 80 veya 100 abonelik bir intro arkadaşlar. Ama ben 100 aboneye kadar profil fotoğrafımı değiştirmemeyi düşünüyorum. Hatta ben sadece bundan sonra yani 100, 200, 300 diye atlayınca intro değiştireceğim. Evet arkadaşlar, bitti diyoruz ve hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Tabii ben video sonuna intro var şu an. Tabii ben onu editten ekleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.
Smoke.